Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Evet, şöyle şöyle girelim. Ondan sonra şöyle, ondan sonra şöyle girelim. Sizin yüklenmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, dünyaya girdik. Ah, burada. Buradayız. Hemen şuradan çıkıp böyle. Yeşillikler. Aha, bir tane daha şey buldum lan. Bunlar ne işe yarıyordu? Bunu kırıyordum ben herhalde. Buna bir bakalım zaten. Ha, mağara, gel mağaraya girelim. Arkadaşlar, bir aboneye neydi geldik yani. Çok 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 teşekkür ederim. Arkadaşlar, yorumda bir tane orospunun pezevenkin teki gelmiş amuk amuk velet herhalde. Sen kendine bak, anasını velet bak, gelmiş amuk velet almış pezevenk. Ha. Buradan çıkıp şöyle bir ev yapalım dedim. Bunlar kim ekli? Hemen şuraya bir tane ev yapalım. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bir aboneye ulaştık. Şunu şöyle yapalım da karanlık olduğunda içinde yatarız. Çık lan pezevenk. Çıksana oğlum. Götü nasıl oldu? Şöyle hemen içine de TNT. TNT. Dur şunu hemen şöyle bir patlatalım. Lan patla patla patla. Lan. Patla patla lan. Kaçmayın. Ha, götümü yersiniz. Ha, pezevenkin oldu gibi öldü. Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle keselim. Şu ağaçları ateşe verelim mi? Orman yangını yapalım. Sonra gelsin bizi siksinler. Şöyle bu oğlum, ağaça bak, merdiven gibi. O ağacı kökten yak. Şöyle yakalım ağaçları. Ağaçları kökten yakalım. Şunun etrafında bir şey. Hay amına. Aa, bebeğin yanıyor lan ya. Bir aram kökü bebeğin yanıyor diyorsun. Ağaçları ateşe verelim. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak?
Aman at öldü. Ne yapsak, ne yapsak? Arkadaşlar bir abone uğraştık ya. Bir abone bak, bir abone. Bir abone benim için 1000 abone. Girsene lan gözük. Şuralara ateşe verelim. Bir bok yokmuş, anamına delik. Bas nereye çıkıyor, nereye çıkalım. Aha. Çık çık çık. Buluta doğru çıkalım. Arkadaşlar bulutun içindeyiz. Yuhuu. Şimdi de denizin içine düşeceğiz. Bakalım düşebilecek miyiz? Az. Düşmüş sayıldık demiş. Hemen şuradan tavuk uzaydan içine doğru atlayalım. Neyse arkadaşlar, bu video böyleydi. Yani biraz kısaydı, çok kısaydı ama ne yapacağımı bilmiyorum ki. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bir abone ulaştık. Çok güzel bizim için. Bir abone iyi yani. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğen atmayı unutmayın. Like mıdır, beğen midir, like midir, abone midir, para.